Tren garının bekleme salonunda sahipsiz bir bavul gören duyarlı vatandaş durumu hemen polise bildirdi. Olay yerine hemen bomba imha ekipleri geldi. Tren seferleri iptal edildi, metro giriş çıkışları kapatıldı. Gar çevresinde geniş güvenlik önlemi alındı. Bomba imha ekipleri özel kıyafetlerini giydikten sonra bavulu fünye ile patlatarak etkisiz hale getirdi.
Girme şoför, girme.
Patlatılan bavuldan elbise, ayakkabı ve kamuflaj pantolon çıktı. Olay sonrasında ekipler bavulun kim ya da kimlere ait olduğu konusunda inceleme başlattı. Şüpheli bavulun patlatılmasının ardından gardaki işleyiş normale döndü.
Var mı veya başka bir